Aa, be beyefendi. Beyefendi.
Daha çok beklersin yavrum.
Ay! Kardeşim niye durmuyorsunuz ya? Ya vallahi bitmiş ya.
Bak bak tipe bak tipe. Bu ne lan böyle?
Beyefendi. Erkek mi ya? Kadın mı? Göremiyorum ki.
Seni bu tiple kim arabasını alır be?
Abi bu ne ya? Gaza abi gaza gaza.
Şey. Ay dursana. Hay Allah. Ya Allah koyalım ya.
Canım benim, canım benim. Seni kurtarmaya geldim canım benim. Ben şimdi ipini keseceğim. Sen ben ipini kestikten sonra ayağa kalkıp koşmaya başlayacaksın. Anlaştık mı? Tamam, anlaştık.
Hop, ne oluyor orada? Ay bismillahirrahmanirrahim. Anne, devemizi kesiyorlar.
Hayır kesmiyorum, yanlış anladın. Hayır. A- asla.
Anne, bu yüzünden jandarma.
Ay Emel'ciğim, seni gördüğüme çok sevindim.
Ay kusura bakma Asalet, öyle bahçeye girmiş gibi oldum birdenbire ama inan hayırlı bir niyet için gelmiştim.
Aa, önemli değil hayatım, hayırdır tabii.
Buyurun.
Hadi be oradan. Az daha bıçaklıyordun deveyi.
O ben.
Ay, yavrum o ne biçim laf öyle? Benim adım Kanter Emel, ben öyle hayvan mayvan bıçaklayamam. İpini kesip kaçıracaktım zavallıyı ama işte babası kılıklı bu kıza yakalandım.
Üzülme ayol, istediğin deve olsun.
Anne, o deveyi verirsen aslan kıyameti koparır.
E ben de onun için veriyorum zaten.
Hayvansal hareket engellenemez.
Ha, dur dur, yalnız hemen değil. Biraz tadını çıkartmak istiyorum.
Öyle deme ama yarın bayram, aslan kesmesin hayvancağızı sonra.
Aslan onun tırnaklarını bile kesemez. Merak etme sen.
Asalet sen bizim her şeyimizsin.
E, tamam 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 canım Emel'cim. Hadi sen şimdi git, ben sonra seni ararım.
Ben şimdi gideceğim, sonra gene geleceğim. Ben şimdi gideceğim, sonra gene geleceğim.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.